Merhaba arkadaş. Bu videoda herkes Lag yapmadı. İki kişi arkama atladı. Gerçek hem de. Çok oldum. Ben bir lag hiç kimse atlamaz zannettim. Ben yine kastan başladı, çok iyi. Çok iyi. O yine her zaman gibi bana hiçbir şey vermiyor. Sen öleceğim, şu adamlar var. Dibimizde. Arkamda dönseler ben. İnşallah da gelmez. Çok kasıyor ya. Çok kasmıyor. Yanıma gelenleri öldürebilirim yakından. Uzaktan gelmeyin lütfen. Ne sislemişler ya. Sadece ben varım. Ben haklı, ben gidiyorum. Bunlara bulaşmam. Kaç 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 kaç. Lan kimsiz. Ama şu bir tane oyuna bak çıktı. Şurada hep bayılma işareti gösteriyor. Koş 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 koş. Ekranda arkadaşlar şöyle beyaz bir şeyler var. Onlar şey benim nasıl oynadığımı gösteriyor. Bakın neler neler yapıyorum ya. Neyse. Hop. Hop. Evet. Şimdi. Bayağıdır video gelmiyordu. Bu videoyu da yollayayım dedim. Arkadaşlar yoruluyorum ya. Yol gitmiyor arada sırada. Arada sırada siliniyor. Ben de sıkılıyorum, yollamıyorum. Ben üşengeç. Şimdi biz neye bakalım? Ben bilmiyorum. Komşu millet arkadaşım gameplay diyorum ya. Gameplay değil mi? Dur. Tokilere girmeyeceğim, tokilerden korkuyorum. Ben bu kez bu var. Amca. Uy, bam. Severiz. Oh, bana geldi. Severiz ama gelmez. Hı.
Hı. Hı. Araba geliyor zannettim. Benim arabammış. Nerede galiba? Görürsün zaten bakın. Ben bir tane tabanca buldum. Tabanca çok önemliydi. Vallahi çok önemli bir şeydi. Korkarım ya. Oyun sonuna kadar bot öldüremezsin yani. Bir leş alayım ya bari. Bot yok, bot bot. Botlar ne istiyorum ben? Her gün botlar istemiyordum, şimdi bot istiyorum. Yolla bot yok. Yolla, yolla, botları yolla. Çok ses var, çok ses. Ay inşallah korkuyorum ama inşallah adam yok. Aha kola. Uy, bu sarvalar. Şimdi olduğu için direkt basacağım arkadaşlar. Bizon. Bizonu bunun yerine alalım. 6x. 6x. Hem de çok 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 güzel. Bunu da alalım. Bunu. Holo. Holo yok lan. Holo yok. Oyunda balak mı var ya? Holo. Vallahi çok büyük silah var. Çok kastı ya. Uy. Aha. Aha bakın nasıl. Uy S12. Hayır. Oğlum S12 var ya. Bir kere kullanmayın. S12'yi ben verir misin S12'yi? S12 kullansam mı diyorum ben? S12'yi pek kullanmıyorum da. Eğer adam ölürse kullanırım ben. Oyunda like olmuş arkadaşlar. Ekran çok kötü gözükebilir. Özür dilerim.
Kendi kendine drone açıyor. Ben yanlışlıkla dokunuyorum belki, bilmiyorum. Çok korkuyorum ya. Dışarı çıksam ölecek gibi davranıyorum. Görüyorum. Ya hem ekranda lag var hem bende lag var. Konuşamıyorum ben. Benim konuşma bir şeyim var. Özürlülüğü var. Her şey aranızdan biri beddua mı etti? Arkadaşlar dualarımı bekliyorum. Özürlülüğünü inşallah geçer diyorum. Ve oyuna devam ediyorum. Konuşamıyorum. Baba S12. Ne öldü? Uy, S12'ni adamlar öldürüyorlar. Ya. Bota gidiyorum hadi bakalım. Bot taklidinde. Botlar. Bunlar kesin botlar yapıyorlar. Uy, S12, S12, S12. Bak S12'de adamlar öldürüyorlar ya. Ama yazık abi onlara, yazık değil mi? Lan oğlum oyun dur. Kafayı yedi oyun, dur. Lan dur. Namussuz oyun. Aa, zannettim. Aa, dur bakalım. Aha. O bir cep. Aa, arkamdaki drop'a gitmişler. Yukarıda 8 adamlar öldü. O şuradaki ben sıktım adam öldürdü. Bir tane bot yolla lütfen. Bot seni çok seviyorum. Bot benim en iyi. Valla adam beni gördü. Ben onu gördüm.
Bugün ölmem arkadaşlar. Al işte ben. Ölmedik lan. Öldüm zannettim, ölmedik. Ev çiçeğimiz var mı? Var var. Göm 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 şur göm şur göm şur göm şur göm şur göm şur göm şur. Bunlar ne lan? İşaret fişeği drop. Ay. Aha. Oğlum kafalar gözüküyor. Bizi gidiyor ya. Bıktık ya. Ne yaptı? Coştu mu? Galiba coştu. Coştu. Adam kaçırdık lan. Yani adam öldüremeyeceğim için birleşte maçı bitireceğiz. Ne güzel maç olacak. Kaçış kaçış dolu dolu. Heyecan maçları izlemek için Berat Deniz kanalına abone olup like atarsanız her videodan ne konuşuyorum lan ben? Hiç kimse anlamadığı için devam edelim. Bu tarafı saymayalım. Allah bin şükür. Bu ben ölmek istemiyorum. Siz botlar. Tamam, bot. Tabii ben siyah giymişim. Bot yok lan. Yemin ederim bot yok. Ana! Lan? Namussuz ya. Ya şurada bot vardı lan. Yemin ederim bot var. Ya burada bu yerlerde bot vardı. Ya olmuyor. Ben bir maçın sonuna kadar birleşen çıktım lan. Maçta birinciliği almam lazım valla. Yoksa video izlenmez.
Çok iyi. Niye zıpladım ben şimdi oradaki adam var mı diye kontrol ettim, diğer taraflara bakacağım arkadaşlar. Ben bu maç birazcık korkak oynadım. Çok kötü lootum var, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Alan içindeyiz şimdi. Gelecek. Neyse alanın öldü. Vallahi benim suçum yok. Buraya maç yapmaya geldik abi ya. M16 ile öldüm. Ya bu takım vallahi çok sinir bir takım ya. Gümüş birim arkadaşlar. Birleşten maçı bitiriyoruz. Alkış. Birleşten maçı bitirdik arkadaşlar. Çok güzel video olmadı. İnşallah izlersiniz, like atarsınız, abone olursunuz. Bildirim tuşlarını açarsanız bütün videolardan haberiniz olur. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Like tam bu videoya tam inşallah like atın ya. Bu kez de kafanıza göre zaten hepiniz kafanıza göre atıyorsunuz. Zaten atmıyorsunuz da. İzliyorsunuz, çıkıyorsunuz belki bazılarınız belki. Ah, lütfen like atın yine. Ya bu yine hesap için bir tane like gelir ya. Valla bu yine hesap için like gelir. 20 seviyelik hesabım var. Çok kötü. Klanımız da var arkadaşlar. Klana gelmeyi unutmayın. Klanımızda tam 5 kişiyiz. Lütfen gelin ya. Bari klana gelin ya. Tamam bari like atmayın tamam da klana gelin ya. Ben oradan klana yazayım.
Yazılmıyor mu lan? Heh. Kanalıma abone. Yanlış yazdık. Ne olana B C miydi? B C miydi? B W miydi? Neydi? Neyse. Kanalıma ne olun Berat Deniz Asker şapkalı. Asker şapkalı değil mi de şey oradan profilini anlasınlar. Yolla. Şapkalı profil. Neyse ya, ben videoyu bitireyim. Şu bir videonun sonuna geldik. Bu videolardan daha çok istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Aa, 10 abone olalım lütfen hadi.